Hayatta ben en çok babamı sevdim. Kara çalılar gibi yardan bitme bir çocuk. Çarpık bacaklarıyla. Ha düştü, ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti. Geldi mi de gidici. Hep, hep acele işi. Çağın en güzel gözlü, maarif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gittiğine. Öyle öyle ezberledim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum mu. Kırkı geçerse ateş, çağırırlar İstanbul'a. Bir ellerleşmek ister elbet değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim. Göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin koştururken ardından o uçmaktaki devin. Daha başka türlü aşklar, geniş sevdalar için açıldı nefesim. Fikrim, canevim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.